Herkese merhaba. Bugün Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale çıkan takımlara pesdraftını yapacağız. Ne kadar uzun bir cümle lan. Söylerken zorlandım.
Oggi hanno fatto bene, però domani.
Eibar'ın formasını çok merak ediyorum, bunu alayım. İçeriği yine Ümidi abimden çaldı. Ümidi abim yakında ana avrat sövecek bize.
Amını siktim
Şimdi Liverpool Benfica eşleşmesinden Liverpool'u alalım biz. Real Chelsea eşleşmesinden Real'i alalım. Tamam, iki tane de güçsüz lazım. Oğlum baktım şimdi Villarreal'le Atletico güçsüz.
Vay orospu çocuğu.
Atletico'yu da seçeceğiz buradan. Bizim takım İspanya karması gibi oldu. Bu arada kadrolar güncel değil, yapacak bir şey yok. 8 tane takımda hiç ayrı ayrı uğraşmadım. Buradan Bayern'i alacağız. Ulan bir saattir son takımı düşünüyorum Benfica. Hiç aklıma gelmedi Benfica gibi bir takımın çeyrek final olabileceği. Takas sorunu 3 yapıp okey diyeceğiz. Ver, güzel şeyler var. Salah, Mane, Arnold ne verse var. Lucas Vazquez, Carrasco, Paco, Felix, Llorente, Mendy, Henderson, Ziyech. Oğlum ben böyle beklemiyordum. Ben daha güzel bekliyordum. En iyi üçlümüz geliyor. Alisson olsun o. Oblak, Mane, Koke. Güzel güzel. Kötü değil, güzel. Yapay zekanın en iyi üçlüsü geliyor. Neuer, Silva, Sané. Takas hedef. Bak şimdi bende kaleci var. Sol açık var. Santrafor var. Daha buldum, sağ açık yok. Bernardo Silva'yı alacağım. Görüyor musun? Bak benim gibi hiç düşünmeyeceksin. Direkt hayatı böyle yaşayacaksın. Düşünme. Korumalı oyuncu. Oğlum biz Oblak'ı kaptırırsak diğer kalecimiz daha 72'lik. Ben Oblak'ı korurum. İstemeyen oyuncu da Barbosa seçtik. Barbosa diğer kaleci. Onu niye verdim bilmiyorum. Ver bizim gerilim müziğini. Dırı dırı. Lan Henderson ne alaka ya? İnşallah korumamıştır Silva'yı. Aynen korumamış. Şimdi yine çok basit gideceğiz. Sol açık var. Santrafor var. Sağ açık var. Sağ bek var. Sol bek var. Stoper var. Bir tane daha var. Bak orta sahamız o kadar iyi değil. Biz buradan Hakim Ziyech'i alalım. Hakim Ziyech orada yargı dağıtacak. Hakim olduğu için. Anladın mı orada hiç?
Ne kadar komik.
Lan korumalı oyuncu Kubo ne alaka, dur. Oblak'ı koruyacağız yine. Ve istenmeyen oyuncuyu Barros'u seçtik. Ver Sesegel abimin gerilim müziğini ver buraya. Dırı dırı dı. Vay mal oğlum. Ben biliyorum bu işi ya. Bak adam Oblak'ı seçmiş. Ne güzel korudu. Ve Hakim Ziyech'i aldık. Şimdi son takas turunda kimi alabiliriz? Oğlum bizim her şeyimiz iyi. Ben Timo Werner'i seçeceğim ya. Şu Morata eşek. Werner de eşek neyse. Ben bu sefer Mane'yi koruyacağım. Şu Mane'nin tipe baksana. İstemeyen oyuncu Kubo dedik. Dırı dırı dırı. Ver gerilim müziğini ver, gerilim müziği ver. Hop. Abi Allah çarpsın bak ilk iki tur Oblak'ı korudum, bu tur Mane. Abi ben biliyorum bu işi ya bak ilk iki tur Oblak'ı korudum, şimdi Mane'yi adam seçiyor yani. 3'lü 3 yaparak bitirdik burayı. Bak takımda Lacazette olsa Odegaard'ı da alırdım, böyle ikili güzel oyun yaparlardı da olmaz. Bak Odegaard'ı görüyor musun? Odegaard mutsuz. Odegaard tatmin olamamış. Buradan Lacazette'e çağrımdır, tatmin et şu adamı. Yoksa ben tatmin edeceğim. Neyse ben yine Odegaard'ı almak istiyorum buraya. İyi ya kadro sanki böyle. Hakim Ziyech'i göbeğe alsak. Tamam. Ya da Odegaard'ı göbeğe alsak. Yok o değil. İkisi de 4 düşüyor bak. Bak Hakim Ziyech 86'dan 82'ye düşüyor. Odegaard da 84'ten 78'e. Demek ki 6 düşüyor. O zaman Hakim'i oynatmak daha mantıklı. Evet çok önemli hesaplar. Maçı kazandıracak hamleler bunlar. Ve kadromuz hazır. Şu ayarı başlangıç yapayım da maçta zorlanıyormuş gibi yaparım. Ve her şey hazır, maça başlayacağız. Arsenal Eibar'ı Nou Camp'ta konuk ediyor. Çok gerçekçi bir maç. Ve maça Werner'in vuruşuyla başlıyoruz. Şimdi Mane, Mane'den Ziyech, Ziyech döndü Koke'ye.
Koke'den Trippier. Trippier önünde onu şimdi Bernardo Silva var. Silva. Silva döndü içeri Odegaard. Odegaard. Odegaard verdi Marcelo'ya. Marcelo'dan Mane. Mane bıraktı Odegaard. Odegaard. Vurdu Odegaard kaleye dışarıda. Bu maç ciddi oynayacağım. Ciddi. Ben diğer maçta ciddi oynamıyorum. Ondan falan kaybediyorum. Yoksa kaybetmem yani. Ve kendim böyle avutuyorum. Ciddi oynayacağım. 10 tane atacağım Eibar'a. Sahne dur. Sahne vurdu kaleci. Marcelo koş Marcelo. Hocam çıkmadı hocam. Biz düşün falan yok mu? Oha. O ne oğlum? Adam taştan kaleye taş attı. Şimdi tersi Mane koş var Mane. Mane indir. Mane indiremedi. Şimdi Sane verdi İlkay'a, İlkay'dan. Şimdi Mane'yle hızlı atağa çıkabiliriz. Mane verdi şimdi Timo Werner'e. Werner. Werner bıraktı tekrar Mane'ye. Mane'ye bırakmıştım ben. Marcelo ondan Werner. Werner bıraktı Mane'ye. Mane'den tekrar Marcelo. Şimdi Odegaard. Lacazette karısı Odegaard. Odegaard verdi Mane'ye. Mane. Mane döndü şimdi Werner'e. Werner o da bıraktı Silva'ya. Silva. Silva sakin. Silva çekti. Silva vurdu kaleye. Kaleci. Yok gol. Gol lan vallahi gol. Dur. Gol olduğunu anlayamıyoruz. Sevinemiyoruz. Bernardo Silva'nın golüyle 1-0 öndeyiz. Ben golü anlayamadım bile. Trippier koş. Trippier yetiş. Trippier. Adam 360 döndürdü ayağını. Şimdi Gabriel Jesus verdi Wolfschmidt'e. Schmidt. Kaleci açın. Oğlum kaleci ne yapıyor? Dalga mı geçiyor kaleci? Orta geldi içeri. İlkay vurdu kafayı dışarıda. Mane ne yapıyor Mane? Wolfschmidt şimdi aldık mı topu? Topu al, topu al. Henderson girdi şimdi araya. Hakim Ziyech. Ziyech verdi Werner'e doğru Werner. Werner Mane şimdi bomboş Mane. Mane sür topu. Mane uç. Mane uç. Mane hocam faul var hocam. Şerefsiz hakem faulleri de vermiyor. Şimdi Sane alırız o topu. Sane bırak topu. Verdi şimdi Marcos Alonso'ya. Marcos Alonso çıktı, o top çıktı. Şimdi Oblak'tan Marcelo'ya doğru. Marcelo bıraktı Marcelo Mane'ye. Mane'den tekrar Marcelo. Mane kaç. Mane kaçmadı. Marcelo. Hadi beyler hadi düzgün oyna şu oyun. Şimdi Henderson. Adamlar bir saattir pas yapıyor böyle. Wolfschmidt bıraktı o da. Şimdi Zata çıkabiliriz. Koke. Koke verdi Werner'e. Werner. Werner sür topu. Werner. Werner kaptır onu. Werner. Şimdi Werner sürdü sağ kanattan topu. Werner. İçeride Odegaard var. Werner döndü Mane'ye. Mane bıraktı Odegaard'a. Odegaard. Odegaard vuramadı topu. Baskıyla aldık mı topu şimdi? Mane. Şimdi İlkay verdi Jesus'a doğru. Gabriel Jesus indiremez. Bu Jesus Yunanlara tanrı adamıydı. Neydi? Euzubillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Trippier. Trippier dur Trippier. Çıkmadı hocam çıkmadı. Nasıl bir gözün var? Kör gözün. Ya çıkmayan topa faul diyor. Al topa. Sana yaptı şimdi orta içeri. Uzaklaştık topu. Pizzi. Pizzi girdi içeri Henderson. Henderson vurdurmamak lazım. Sane. Oğlum adamlar dalga geçiyor bize. Nerede pas yapıyorlar? Şimdi Gabriel Jesus. Jesus vurdu kaleci. Şimdi Marcelo'dan Mane. Mane içeride Odegaard var. Odegaard. Döndü o da şimdi Silva'ya. Silva. Bernardo Silva gördü şimdi araya koşuyor. O ne lan Trippier. Trippier çevirdi şimdi içeri Werner. Werner vurdu gol. Oğlum bak ben ciddi oynayınca süperstar'a bile çakarım ha. Dakika 28 2-0 öndeyiz. Orta geldi şimdi içeri uzaklaştı topu. Odegaard, Odegaard. Lan Odegaard düzgün oynuyor, Lacazette'i çağırın bak. Şimdi Werner verdi. Werner'dan Mane. Mane döndü şimdi Bernardo Silva'ya doğru. Silva. Silva indiremedi topu. Hakim Ziyech verdi o da Werner'e. Werner'dan Mane. Mane. Ondan tekrar Werner. O da bıraktı Mane. Mane koş. Mane. Aa, daha çok gol istiyorum. 10 tane gol istiyorum 10. Deliyim ben deli. Dur hocam dur.
Şimdi Sane verdi Pizzi'ye doğru. Pizzi mükemmel kesti topu. Şimdi Odegaard'dan Werner. Werner. Werner sürü topu verdi şimdi Silva'ya. Silva terse Mane boş. Odegaard. Odegaard döndü şimdi Mane. Mane. Bak bu Odegaard düzgün oynamıyor abi. Çağıracağım Lacazette'i. Mane bıraktı şimdi Marcelo'ya. Marcelo. Yaptı ortayı Marcelo. Seken top. Trippier verdi şimdi Silva'ya. Silva bıraktı tekrar Trippier'e. Trippier alamadı. Gomez. Şimdi Gomez'den Koke. Koke bıraktı. Koke o da döndü. Şimdi Odegaard. Odegaard'dan Marcelo. Marcelo bıraktı Mane'ye doğru. Mane. Ondan tekrar Marcelo. Hocam faul var hocam. Marcelo aldı şimdi topu. Marcelo. İçeride. Hocam. Hocam faul ver. Şimdi Trippier. Ondan Silva. Silva bıraktı Mane'ye. Mane'den Werner'e. Werner. Terse Marcelo boş. Marcelo. Çevirdi içeri Marcelo, kafa gelmedi. Şimdi Hakim Ziyech. Ziyech verdi Marcelo'ya. Marcelo'dan Mane. Mane'den Marcelo. Ondan tekrar Mane. Mane. Mane aldı topu Mane. Girdi içeri Mane. Vurdu plaseyi Mane Neuer. Çıkar o. Çıkar o. Yetişemezsin. Siksen yetişti götü oldu. Dal, dal Neuer'e. Dal Neuer'e. Şimdi Bernardo Silva. Silva çekti. Silva. Bıraktı geriye Silva Koke. Koke'den Hakim'e. Hakim. Ondan Odegaard. Odegaard çek. Odegaard. Werner vurdu dışarıda. Oğlum acaba gerçekteki maçlar ne olur? Şimdi Mane aldı topu. Mane. Mane bıraktı Odegaard'a. Odegaard. Koke ondan Odegaard'a. Ve ilk yarı bitti. 2-0 önde tamamlıyoruz ilk yarıyı. İkinci yarıya başlayacağız. İkinci yarıya onlar başladı. Acaba gerçekte Şampiyonlar Ligi şampiyonu kim olur bu sezon? City mükemmel oynuyor herkese karşı ama çok cenabet bir takım. Ben yine şampiyon olacaklarını düşünmüyorum. Bence Real Madrid alacak. Bu arada şut seken top Oblak. Ne diyordum lan ben? Ben City diyorum, çok cenabet bir takım. Hani genlerinde şampiyonluk yok.
Vay orospu çocuğu.
Ben ya Liverpool'un ya da Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi'ni alacağını düşünüyorum. Orta geldi şimdi içeri, kafa gelmedi. Şimdi Marcelo'dan Mane. Mane çekti top. Mane dur. Euzu billah.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Gabriel Jesus bas. Jesus. Jesus. Gomez orada girdi araya. Ne oluyor lan? Bizim adamlar cidden rakı sofrasına kalkıp maça gelmiş. Marcos Alonso bıraktı Sané'ye. Sané. Oğlum ne oluyor da? Gabriel Jesus. Benim oruç başa vurdu galiba. Her şey saçma geliyor. Oğlum biz de değişik bir gol yedik lan ben. Kafam yine güzel oldu dur. Ez az önceki yediğimiz golü sorgulamadan devam ediyoruz. Mane. Verdi şimdi Hakim'e. Hakim. Hakim yargı dağıtmaya geliyor. Hakim vurdu. Yargıyı dağıtamadı Hakim. Bu adam 2016'da Fener'e geliyordu az daha. O sene Fener'e teknik direktör olarak Dik Advocaat mı ne gelmişti? Avukat tamam, şimdi sıra Hakim'de diyordu bütün sayfalar. Şimdi şut geldi. Oğlum biz nasıl gol yiyoruz lan? Neyse beyler, maça heyecan gelsin diye yapıyoruz bunu, biliyorsunuz değil mi? Evet, maça heyecan gelsin diye 2 gol yedik. Şimdi yine çevireceğiz. 2-2'den yine 3-2 4-2 yapacağız. Hep maça heyecan gelsin diye yiyoruz bu golleri biliyorsunuz. Ya illa beni ciddi oynatacaksınız. Bernardo Silva. Silva'nın önünde şimdi Mane. Mane bırak ve Werner'e bırak. Gomez bıraktı şimdi Odegaard'a doğru. Odegaard. O da verdi Silva'ya. Silva. O bıraktı Werner'e. Werner. Werner döndü şimdi Mane'ye. Mane. Mane'nin önünde şimdi Marcelo. Marcelo. Marcelo çevirdi içeri. Yılların Marcelo'su bile çöp olmuş. Şimdi orada kaptı topu Silva. Silva koş. Oha oğlum nasıl koşuyor sana? Seken toplar bir bizde kalsa var ya. Şu Odegaard da düzgün oynamıyor sabahtan beri. Lacazette'i çağıracağım şimdi. Şimdi Gabriel Jesus. Jesus girdik orada oraya Gomez'e.
Jesus vurma bak ananın. Mane aldı şimdi topu. Mane çizgide sürdü topu. Şimdi Savic. Savic aldı topu, zaten çıkıyoruz Savic. Önde bomboş alan var Savic'in. Savic. Kendi vurdu Savic. Trippier'le kullanacağız şimdi korneri. Trippier yaptı ortayı Odegaard. Odegaard vuramadı. Şimdi Koke döndü sağa yine Trippier'e. Trippier. Trippier yaptı bir ortada Trippier. O da tehlikeli pas geldi orada, mükemmel müdahale. Savic. Savic. Ya Savic bak senin atandan gol yedi zaten. Şimdi Gabriel Jesus. Jesus. Şimdi Werner. Werner bıraktı Mane'ye. Mane. Önü boş Mane'nin. Şimdi Silva ile girdik araya. Silva. Karşı karşıya Silva. Aşırttı Silva. Oha Neuer. Mane. Kale boş Mane. Ayağına sokayım ben. Normal hayatta olsa iki şut da %100 gollü yani. Şimdi Werner bıraktı Silva'ya doğru. Silva. Artık gol gelsin. Silva koş. Euzubillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Odegaard. Silva bırak. Silva bıraktı şimdi Werner'e doğru. Hocam offside yok hocam. Alttaki adam görüyor musun? Bak kör gözünüz. Lan offside yok. Offside. Nasıl offside bu? Hakemler bütün her şey bizim aleyhimize ama biz maç alacağız. Silva, Silva, Silva al topu. Bernardo Silva girdi şimdi araya Silva. Silva karşı karşıya Silva, Neuer açıldı. Silva aşırttı. Ayağına sok. Estağfirullah. Oruçlu oruçlu küfür ettiriyorlar. Evet oruçluyuz, asla küfür yok. Sokayım en fazla sokayım. Sokayım da küfür değil. Şimdi Mane'den Werner. Werner arkaya bırakır mı, bırakamadı. Kaleci açı kaleci. Kaleci. Bunlar hep yapay zekanın oyunları, yenmeyelim diye ama yeneceğiz. Şimdi Marcelo döndü Odegaard, Odegaard. Odegaard, Odegaard dön. Ya bir saattir ben oynuyorum şimdi gol yersem söverim bak. İlkay yaptı şimdi orta, İlkay çevirdik. Şimdi Werner. Werner bıraktı Silva'ya doğru Silva. Wolfschmidt döndü, Wolfschmidt vurdu dışarıda. Ya ben şimdi 81 dakika eğlendim tamam mı? Hani maç biraz heyecanlı olsun diye şimdi çakacağım. Şimdi başlıyorum ciddi oynamaya. Şimdi Odegaard. Lacazette'in karısı gidiyor. Hocam bak. Oğlum kayma, onun bak kocası var. Lacazette yer seni. Şimdi Koke ile kullanacağız. Odegaard. Odegaard. Bıraksa Odegaard Trippier'e. Şimdi tehlikeli gelebilirler. Gabriel Jesus. Oğlum adamların ismi. Sane. Sane karşı karşıya. Sane tehlikeli hocam. Sane vurdu kaleci. Adamsın Oblak. Bir ortada orada kimse yok. Oğlum adamlar sağ solda orta açıyor. Top yine onlarda kalıyor. Sane girdi içeri. Sane kapattık orayı. Çıkmadı çıkmadı. Sane'den çıktı hocam. Oğlum faul yok. Bak durduk yere faul veriyor. Orta geldi şimdi içeri, uzaklaştık topu. Gel buraya gel buraya gel buraya. Gel bırak topu. Şimdi Trippier, Trippier verdi Werner'e doğru, Werner'e geçme. Sane, Sane doğru, Sane doğru. Sane çekti topu içeri Gabriel Jesus. Jesus vurdu kaleci. Mükemmelsin Oblak. Her yerinden öpüyorum Oblak. Şimdi Mane'den Hakim Ziyech, ondan Odegaard. Odegaard verdi şimdi Silva'ya doğru. Silva, Silva çekti. Silva Werner'i koşusu var Werner'e doğru. Werner yapacağın kontrolü sokayım. Hocam o kadar oynadık. O kadar oyun durdu. Artı 3 nedir? Bu arada Wolfschmidt karşı karşıya Wolfschmidt. Kaleci. Oblak kapat. Oblak kapattı. Lan dur. Tren yapmayın. Tren yapmayın.
Orta geldi şimdi içeri, uzaklaştık topu. Familya Castillo. Castillo verdi şimdi Henderson'a. Henderson.
Jordan Henderson.
Henderson bırak topu. Henderson. Lan vuruş topa. Şimdi Jesus. Jesus vurdu. Allah'ım yarabbim ne kadar salak bir takımımız var bizim.
Moment, and the damage was
Maç daha bitmedi Mane. Mane bıraktı Werner'i şimdi Werner. Werner. Ve maç bitti, Arsenal 2, Eibar 3. Ya 2-0'dan maçı vermek her yiğidin harcı değildir. Biz verdik maçı, helal olsun bize. Oğlum cidden şaka maka mal gibi verdik maçı. Neyse videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize